Evet, yine bir A E G lavamat e, çamaşır makinesi altmış dört yetmiş F L model. Bu makinemiz şu an itibariyle çalışıyor fakat kasnak dönerken zorlanıyor. Şöyle <clears throat> baktığımızda ciddi manada takılıyor, zorlanıyor. Ee, ve bu zorlanmanın nedeni nedir diye söktük. Üstünü altını karıştırdık. Özellikle şu alt taraftan tıkanan yerlerini açma falan uğraştık ama en sonunda şeye karar verdim. Kasnakla tambura arasında bir şey sıkıştığı kesin. Tabi görünmüyor da. Şöyle baktığımız zaman, kabaca baktığımızda da görünmüyor. Fakat daha sonrasında e, net bir şekliyle inceleme yapınca, evet, şurada tam şu arada neredeyse görünmüyor gördüğünüz gibi. E, parmağımın e, ucunda şurada e, bir adet şeyler var. Yani bu kadar görünmemesine rağmen zorluyor. Tam burayı açmayı düşünmüştüm. Ha belki şu anda birazcık belki görüyorsunuzdur. Böyle hafif gri bir şey gibi. Şimdi onu çıkartmaya çalışacağız. Bakalım. Onu çıkartmak için tabii ki uygun bir şey bulmak gerekiyordu. Ee, ben de şu şekilde biraz sert bir tel e, buldum. Bu telin ucunu, sağını, solunu bir şekilde ayarlayıp onu oradan almaya çalışacağız. Evet, şimdi telimizi sokarak araya girmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi tam şu araya. Tabii ki dar bir alan olduğu için zorluyor. Ee, birazcık tutup ucunu çekebilirsem tekrar devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi ucundan yakaladık. Şimdi parçalamadan bunu buradan çıkartabilirsek harika olacak. Tabii şimdi bu taraftan kamerayı tutup bir taraftan da yapması zor oluyor ama görülüyor değil mi? Yani net.
Evet, gördüğünüz gibi sıkışan parçamız burada. Bu parçayı çıkartmaya çalışacağız. Şöyle e, parçayı net bir şekilde herhalde görülüyor. Bu parçayı çıkartmak için sağa sola sallıyoruz ama şu anda tabii tek başıma biraz zorlanıyorum. Çünkü takılıyor bir yerlere. Yırtılmadan bunu çıkartabilmemiz önemli. Uğraşalım biraz. Görmüş olduğunuz gibi parçamız, kocaman bir çorabımız içeriden çıktı. Yani inşallah tek parça budur. <laughs> Gördüğünüz gibi makine hop hiç sorunsuz bir şekilde dönüyor şu anda. Yani şükretmek gerekiyor gerçekten. Evet, makinemizi test kullanımına koyduk. Şu anda çok net bir şekilde döndürüyor. İçerisinden çıkan parça görmüş olduğunuz gibi bu parçaydı ki neredeyse hiç görülmüyordu yani. Ee, eğer sizin de çamaşır makineniz sıkışırsa mutlaka böyle bir şeyler var demektir. Kolay gelsin.